Bir şeriat alimi ayağa kalkıp İsa'yı imtihan etmek amacıyla şöyle dedi.
Hoca, ebedi hayata kavuşmak için ne yapmalıyım?
İsa
Tevrat'ta ne yazılı? Orada okuduğundan ne anlıyorsun?
diye sordu. Adam şöyle cevap verdi.
Rab Allah'ını bütün kalbinle, bütün canınla, bütün gücünle ve bütün aklınla sev. Komşunu da kendini sevdiğin gibi sev.
Dedi. İsa
Doğru cevabı verdin. Böyle yaparsan ebedi hayata kavuşursun.
dedi. Fakat adam kendini haklı çıkarmak isteyerek
Peki komşum kim?
diye sordu. İsa şöyle cevap verdi.
Adamın biri Kudüs'ten Eriha'ya giderken haydutların eline düşmüş. Haydutlar adamı soymuşlar, dövmüşler ve yarı ölü vaziyette bırakarak çekip gitmişler. Tesadüfen oradan geçmekte olan bir rahip onu görmüş. Fakat durup yardım etmeden yolun öbür tarafına geçip gitmiş. Sonra bir Levili oraya gelmiş. Yaralı adamı görmüş fakat o da yardım etmeden çekip gitmiş. Yolu oradan geçen bir Samiriyeli yaralı adamı görmüş. Yüreği sızlamış. Adamın yanına gidip yaralarına zeytinyağı ve şarap dökmüş, yaralarını sarmış. Sonra da adamı eşeğine bindirip hana götürmüş, orada onunla ilgilenmiş. Ertesi gün hancıya 2 dinar vermiş ve ona iyi bak. Eğer verdiğim paradan daha fazlasını harcarsan dönüşte sana öderim demiş.
İsa şeriat alimine
Sence bu 3 kişiden hangisi haydutlar arasında düşen adama hakiki komşu gibi davrandı?
diye sordu. Şeriat alimi
Ona acıyıp yardım eden.
diye cevap verdi. İsa
O zaman sen de git aynısını yap.
dedi.